İşte geldik. Caper ve ben burada yaşıyoruz. Komik şakalardan hoşlanır mısınız?
Elbette.
<laughs> Ne fena. Benim şakalarım pis olabilir. <laughs> Çünkü bir kokarca şakası yaptım. Bunlardan bende çok var. Dikkat! Eğlence fabrikası. Aynı zamanda da yatak odamız.
Aa, çok güzel.
Gününü güzelleştirmek için parfüm gibisi yoktur, öyle değil mi tatlım?
Yasemin kokuyor. Ah, bana evimi hatırlattı.
Harika. Bir kere daha sık. Ve lütfen keyfine bak. Ups. <laughs> Bunu unutalım. Ah, gaz torbam. Bir klasiktir. <laughs> Bunun için özür dilerim.
<laughs> Özür dileme. Bu çok eğlenceli. Sen de eğlencelisin. Aa, Caper ve sen mi bu?
Ah! Aha, tanrım. Seni uyarmam gerekirdi.
<laughs> Su fışkırtan fotoğraf. <laughs> Bir de her şeyi gördüğümü sanıyordum.
O fotoğraf eşek şakası koleksiyonumdan.
Senin bir koleksiyonun mu var?
Sen ne sandın?
Vay canına. Hepsini çalabiliyor musun?
Aha. Peki sen?
Hayır. Ama öğrenmek isterim.
Aa, çok iyi bir arkadaşsın Peter. Birlikte çok fazla eğleneceğiz. Bundan eminim.
Ben de öyle. Umarım Flap da iyi vakit geçiriyordur.
Hey Philip, bak zıplıyorum.
Nasılım? Ucuz kurtardım.
İyi misin? Hadi bir daha deneyelim.
Caper, Flap, tam zamanında. Gruba katılın.
Evet! <laughs> Hadi Flap, bize katılsana.
Ve şuna bakın. İşte yepyeni akordiyonum.
Hala öğrenme aşamasındayım ama sanırım iyi gidiyorum.
Ve burası da Twist'le benim evin en sevdiğimiz yeri. İşte mutfak. Kim yemek yapmak ister? Ben. Biraz kahvaltıyla başlayalım. <laughs> Umarım lahanalı ve marullu sandviç seviyorsunuzdur.
Aslında daha önce hiç yememiştik. Biz genellikle çekirdek ve dut yeriz.
Onu bitirecek misin? Madem öyle gerçek bir ziyafete hazır olun.
Çok lezzetli. Şu fotoğraflara bakın. Hepsi Twist'in akrabaları mı?
Evet, oldukça geniş bir ailesi var.
Vay canına.
Bu halam Fluffy, bu amcam Fluffy Fluff ve kuzen Fluffer'lar. <laughs> Affedersin. O çerçeveyi Sage vermişti.
<laughs> Tahmin etmeliydim.
Hadi fırının başına geçelim.
Peki ne pişireceğiz?
Sanki başka seçenek varmış gibi. Tabii ki havuçlu kek. Islak, lezzetli, portakallı.
Daha önce hiç kek yememiştim. Ya, yapmak kolay mı?
Havuçlu kek yapmak çocuk oyuncağıdır. Özellikle de benim icat ettiğim yepyeni havuçlu kek yapma makinesiyle. Onu çalışırken gören ilk sen olacaksın. Bu tarafa uç Flap. Makinemin nasıl çalıştığını göstereceğim. Sonra sen de kullanabilirsin. Havucu tam olarak şuraya koyuyorsun. Güzel Flap. Şimdi şu düğmeye basabilirsin. Bunu sonra içebiliriz. Ben buna havuçlu içecek diyorum. İkiniz de harikaydınız. Bence Twist ve ben dondurmayı yaparken siz de geri kalan havuçlar için hazırsınız.
Hepsini mi?
Evet, hepsini.
Harika.
Bütün havuçları aynı anda mı bıraktın?
Evet. Söylediğin gibi. Hepsini.
Ah hayır. Aynı anda demek istememiştim.
Aa, öyle mi? Aa, affedersin.
Dikkat et. Bu sebzeler acıtabilir. Kötü tavşanlar! Kaçın! Kaçın!
Bree, bunu nasıl durduruyorsun?
Bilirsin. Şöyle ki... Oh! Ah, henüz durdurma düğmesini tam olarak bulduğum söylenemez. Ah, şimdi hallediyorum. Ah! Kendime not. Durdurma düğmeleri çok önemlidir.
Enchantimals sonsuza dek dost.
Ve şimdi yeni kokuya gizli sosu ekleyeceğiz. Benim favori aromam.
O nedir?
Bir damla karmaşa zambağı. Tamamen uçucu ama gerçekten çok etkili olacak. Wonderwood'u mis gibi kokutacağız. Oh, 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 oh. Oh, dikkat! <sighs>
Vay canına! Seni iyi yakaladık.
Ah, evet. Merhaba Tamika. Ne haber Burst? Biriniz şu bitkiyi bana verebilir mi?
Bu iyiydi.
Bana eşek şakası yapabilmek için 40 fırın ekmek yemek gerekiyor.
Bu bana bir meydan okuma gibi geldi.
<laughs> Yeni koku için birkaç çiçeğe ihtiyacımız var. Eşek şakasına karşı gözünü dört aç Caper.
Gözümü dört açıyorum. Bunları görünce kokarcaların ödü patlayacak. İşte geliyorlar. Sadece aşağı sarkıtmam gerek.
Güzel bir çiçek kokusu alıyorum orada.
Belki de düğmedir.
Aa, burası piknik yapmak için harika bir yer Flap.
Aa, örümcek! Ha ha, sizi kandırdım. Affedersin. Seni başkası zannettim. <laughs> Hoşça kal.
Bunlarla utançtan kıpkırmızı olacaklar. Renkleri uzaydan bile görünecek. İşte geliyorlar.
Burası güzel görünüyor.
<laughs>
Şimdi.
Selam, bize yer var mı?
Tabii ki. Yana kayabiliriz.
Ah! Oh, çok üzgünüm. Ama o renk sana yakıştı. Küçük zambaklar çiçekleniyor. Hadi Caper.
Başlarına geleceği asla görmeyecekler. <laughs>
İhtiyacımız olan şey bu zambaklardı Caper.
Hey! Neler oluyor? Oo!
<laughs> Tamika ve Birds şaka yapmak için gizlice geldiğinde hazır olacağız.
Kapıyı kapatmayı unutmuşsunuz.
Hayır Peter, bekle biz ıslandık.
Birisi şekerleme bırakmış. Sakıncası yoksa yiyorum.
Hayır.
Soğan mı? Masum karamelli bir elmaya kim bunu yapabilir?
Üzgünüm. <laughs> Şu şaka konusunu biraz fazla kaçırmış olabiliriz.
Ateşkes.
Kabul.
Şaka yapmaktan yeni kokumuzu unuttuk. Önce kontrol etsek iyi olur. Merhaba. Şakayla meydan okumayı iptal ettik. Söz veriyoruz.
Biliyoruz. Vakti gelmişti. Biz teşekkür etmek istedik. Turtayla.
Bunu tamamen
Hak ettik.
Şimdi şaka yapmak bitti.
Gerçekten Parfümün tütmesi mi gerekiyor?
Aa, hayır. Şişeyi unuttum. O da başka bir şakaydı. Ama dünyanın en büyük koku bombasını yapmak istememiştim. Bir fikrim var.
Hoşçakalın.
Hızlı düşündün Tamika. Oh. Ah, affedersiniz.
Enchantimals go on a new journey to a place where it's lush and the vines are green. Come and run under the sun, have some fun in Jungle Wood. Splish and splash in the rain bath, join the dance in Jungle Wood. Grab a vine, swing side to side, water's cool.
Biraz uyumalıyım. Oo, çok güzel bir melodi. Caper'a bunu dinletmeliyim. Bir şarkım var. Oh, acaba Caper nerede? Tek istediğim güzellikleri koklamak, çilek ve güneş kokusu. Güzel. Baterisiz şarkı olmaz. Portakal vanilya, portakal vanilya ve tabii çikolata. Çok severim, çok severim. Nasıl da? Hey Caper, nerelerdeydin?
Uyumaya çalışıyorum.
Ne dedin?
Burada uyumaya çalışıyorum.
Uyku mu?
Evet.
Oo, affedersin, bilmiyordum. Harika bir şekilde uyuman için sana yardım edeceğim. Sana ninni söyleyeceğim. Caper ne tatlı, çok tatlı.
Enchantimals sonsuza dek dostum.
Kafede el sanatları panayırı düzenlemek harika bir fikirdi Şiini. Aa, harika fikirlerin var doğrusu.
Bunun gibi mi?
Turşulu ançüezli dondurma mı? Evet, harika bir fikir. Tıpkı arkadaşlarımızı ücretsiz smoothie hazırlamaya getirmek gibi. Felix resim dersi veriyor. Boya. Daha hızlı. Larissa ve Ringlet yoga öğretiyorlar. Tuhaf pipet pozu.
Sage ve Caper parfüm yapıyorlar.
Aa, hayır.
Biliyorum. Smoothie'm bitti.
Boş smoothie'ni boş ver. Mavi yapraklarımız bitti. Caper. Caper.
Aha.
Biraz daha yaprak alır mısın?
Evet. Aha. Au.
Unutma. Kaşındıran kırmızı yapraklara dokunma. Muhtemelen bununla hata geçti.
Oh.
Tam zamanında. Herkese merhaba. Kim parfüm ister? Ücretsiz.
Evet, ben.
<laughs> Aferin. Parfümü herkes sevdi. Bak, keyiften zıplıyorlar. Her yerlerini sürüyorlar. Kokuya doyamıyorlar. Çok mutlular. Şiddetli şekilde popolarını kaşıyorlar. Bu iyi değil. Caper, parfümün içine ne renk yaprak koydun? Caper, kırmızı yapraklar çok kaşındırıyor. İsmi bu yüzden kaşıntı otu. İsminden de anlaşılıyor.
Üzgünüm.
Hadi, başka biri daha kullanmadan bu şişeden kurtulmalıyız. İşte, artık muhtemelen hiçbir şey yanlış gidemez. Aa!
Eyvah. Bu benim hatam.
Aa, bu senin hatan değil Caper. İkimizin de hatası.
Teşekkürler.
%75'i senin hatan, 25'i ise benim.
Dikkat et. Zıpla. Ördek.
Ah, kimse yaralanmadan bu karmaşayı çözmeliyiz. Ama bu kaşıntıyı gidermenin tek yolu yulaf ezmesi. Yemek için değil, cildine sürmek için.
Hı?
Kaşıntıyı durdurur. Mutfağa.
Peki, bize yulaf ezmesi gerekiyor.
Ah, üzgünüm, kaşınmaktan pişiremem ama mutfağımı kullanabilirsiniz. Hey, o benim diş fırçamdı. Senden ödünç almıştım. Ah, sorun değil. Tüy toplama fırçasını nereye koydum biliyorum.
Hazır ve son bir adım kaldı.
Evet.
Sıkı tutun Caper.
Aa, bu çok güzel.
Oh, hayır. Hiç bile değil.
O sonu Caper.
Herkesten özür dilerim.
Aa, hiç sorun değil. Sonunda She'nin turşulu ve ançüezli dondurmasından daha da kötü bir şey bulduk işte.